2012 yazında Türkiye'de de mental aritmetik sistemleri yaygınlaşınca biz de dedik ki biz de bu sistemi kurumumuza alalım dedik. Ve bunun üstüne gittik. Türkiye'deki bazı mental aritmetik kurumlarıyla görüştüm ben. Ama bir türlü ikna olmadık doğru söylemek gerekirse. Verdikleri bilgiler bize yetersiz kaldı. Bunun üzerine dünya çapında araştırmaya kalkıştık ve kalkıştığımızda karşımıza 3G Abaküs Mental Aritmetik Sistemi çıktı. Ve Mental Aritmetik 3G Abaküs'le Madame Chi ile tanıştık ve buradan kalkıp Singapur'a gittik. Ki burada şunu söylemek istiyorum. Dünyada eğitimi kaliteli olan 3 tane ülke var. Eğitim seviyesi çok yüksek olan Japonya, Kore ve Singapur. Bunu da burada bildirmek istiyorum. Size Madame Chi hakkında bilgi vermek istiyorum. Madame Chi yıllarca Japon abaküsünde çalışmış ve yaklaşık olarak 20 yıl çalışmış. Daha sonra ben bu sistemi nasıl kolay yapabilir ve yapabilirim, öğrencilere nasıl daha kolay öğretebilirim, olabilir şeklinde bir araştırmaya girişmiş ve daha sonra 2005 yılında 3G Abaküs Mental Aritmetik sistemlerini geliştirmiş kendisi. Bu da bizim aldığımız sertifikalar, birlikte aldığımız ve beraber çektirdiğimiz fotoğraflarımız. Sonra da getirdik biz 3G Abaküs Mental Aritmetiği Pelikan'a getirdik ve Pelikan'da yaklaşık 3 aydır bir eğitim öğretim faaliyeti sürdürüyoruz. Ve 3 aydır öğrencilerimizde bazı değişiklikler oldu ve o değişiklikleri de burada öğrencilerle birlikte sizlerle göstermek istiyorum. Ama onu söylemeden önce ben insanoğlu bundan bahsetmek istiyorum biraz. Biz dünyaya geldiğimiz zaman iki tane beyinden dünyaya geliyoruz hepimiz ama ilk geldiğimizde ilk olarak kullandığımız beynimiz, bizim beynimizin sağ tarafını kullanıyoruz. Yani dikkat ederseniz çocuklara bakın, çocuklar duygusaldır ve annelerine bağlıdır. Çocuklar annelerin dışında başka birisini gördüklerinde, bebekler diyeyim daha doğrusu, ağlamaya başlarlar. Onu hissederler anneyi, biliyorsunuz. Ve daha sonra çocuklara baktığınız zaman çocuklarda rengarenktir. Bunun en büyük sebeplerinden birisi, nedeni biz ilk doğduğumuzda beynimizin sağ tarafını kullanarak dünyaya geliyoruz ve yavaş yavaş sol tarafı kullanmaya başlıyoruz. Mesela çocuklar hayal kurmayı çok sever biliyorsunuz. Ya da masallar okumayı, masal kitaplarındaki fotoğraflara hikayeler yazmaya bayılırlar. Bunların en büyük sebebi yine o zaman ilk dünyaya geldiğimizde sağ tarafımızı kullanmamızdan kaynaklanır. Ancak okul hayatı başladığında yavaş yavaş sol taraf kullanılmaya başlanır. Biliyorsunuz hep mental aritmetik için denir ki 12, 2, 5-12 yaş arasında alınması gerekir diye söyler insanlar. Bunun aslında en büyük sebebi sağ tarafı çok fazla kullanılmasından kaynaklanır. Ama bizim eğitim sistemi sol tarafa hitap eder. Yani sol tarafta matematik vardır.
Yazı vardır ve ezber vardır. Ama çocuğun yaşı bu tarafı kullanmaya müsait olmadığından dolayı aslında çocuk zorlanır. Mesela çocuklar matematik dersinde çok zorlanırlar. Çoğu çocuk, bütün hepsi için konuşmayayım. Çünkü nedeni matematik için bizim bu tarafı kullanmamız gerekir. Ama çocuğun beyni gelişmediğinden dolayı, yani sağ lob aktif olduğu için ve ondan dolayı eğitim sistemi de sol loba uygun olduğundan dolayı çocuk zorlanır. Bunun için aslında yapılması gereken tek şey çocuğa bu tarafı kullandırırken bu tarafı destek verdirmek gerekir. Ve bu da abaküsle eğitim de aslında çocuğun sol beynine hizmet etmesini sağlar aslında, doğru söylemek gerekirse. Mesela çocuklar yazı yazmayı sevmez. Çünkü yazı yazma bu tarafla alakalıdır. Çocuklar resim yapmayı sever. Çünkü resimler bu tarafla alakalıdır. Ama biz eğitim verirken bu tarafı kullanarak sol tarafa hizmet etmesini sağladığımızda çocuğun gelişimine çok büyük katkıda bulunuruz. Bir şey daha söylemek istiyorum. Mesela Pelikan'a gelen öğrencilere dikkat ederseniz çoğunuzun çocuğu geliyor biliyorsunuz. Bizim Pelikan'a en çok gelmek isteyen öğrenci 7. sınıftan sonra gelir. Ve öğrencilerin %85-90'ı Pelikan'a gitmek ister. Ama 5'te, 4'te, 3'te, 2'de pek gelmek istemezler. Bunun en büyük sebebi çünkü çocuk beyni o zaman aklını kullanamaz. Sağ lob etkisi altındadır. Ve ancak kendine ne zaman yararlı olduğunu anlar, ancak ve ancak 8'e doğru, yani yaş 12, 13'e doğru geldiğinde bu tarafa kullanmaya başladığından dolayı o zaman Pelikan'ın yararını anlar. Ama şunu da söylemek istiyorum ama bunu söylerken, yani aslında bu sistem, abaküsle eğitim sistemi sadece çocuklar için geçerli bir sistem değil. Evet, çocukların kesinlikle ve kesinlikle sağ ve sol lob işbirliği yapmasını sağlıyor çocuklarda. Ama yetişkinlerde de hafızayı kuvvetlendiriyor ve unutkanlığı azaltıyor. Mesela en basit örnek, ben kendimden örnek vermek istiyorum. Ben bu eğitimi almadan önce çok unuturdum. Yani işte arabayı mesela evde arabayı 3 yeri vardı bizim. Bir evin önü var, yan taraf var, bu taraf var. Ben geçen sene ya da ondan önceki seneler 3 yeri dolaşır, araba nerede görür, ondan sonra giderdim arabaya ve çok sinirlenirdim. Çünkü niye hatırlamıyorum diye kendi kendime söylenir dururdum. Ama bu eğitimi aldıktan sonra kapıdan çıkarken bir an düne gidiyorum ve dün anı yaşıyorum ve anı yaşadıktan sonra gidiyorum ve çok rahatlıkla görüyorum. Aslında bu sistem herkeste çok farklı etkilere sahip oluyor. Evet, çocuklarda farklı bir etkisi kişiye göre değişiyor. Yani ben bazı insanlarda şunu duydum. Ben çözümsel bakıyorum dediklerini duydum yetişkinlerin. Ama bu eğitimi almak için yani belli bir süreç kursa gitmeniz gerekiyor.
Ve kursa devam etmeniz gerekiyor ve akşam eve gittiğiniz zaman da bununla ilgili alıştırma yapmanız gerekiyor. Türkiye'de bilinen bir şey var biliyorsunuz. Mental aritmetik matematiğe hizmet eder diye biliniyor biliyorsunuz. Mental aritmetik alınan insanlar, çocukların matematiği iyi olacak diye biliniyor. Kesinlikle buna katılmıyorum. Öyle bir şey yok. Bu sistem çocuğa konsantrasyonunu sağlıyor, matematiği daha kolay öğrenmesini sağlıyor. Nedeni de somutlaştırdığı için daha kolay öğrenmesini sağlıyor.